Umikids'e hoş geldiniz. Çok heyecanlıyız bugün. 4 aydır ilk defa açık yer göreceğiz. 4 aydır burada Londra'da her yer kapalıydı. Tek bir yer açık değildi. Kuaförler şu an kaynıyor.
Evet.
Full saç, tırnak.
Evet, görüldüğü üzere.
Bak bizim gittiğimiz yerlerde sıraları çekeceğiz şimdi.
Kırtasiyeler açılmış.
Nereye biz de çok heyecanlıyız. Nerelere gitsek, nerelere gitsek.
Biz şimdi alışverişe gideceğiz, alışveriş merkezine.
<laughs> Nerelere gitsek, nerelere gitsek. Ne yapsak Mira?
Ay ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Kırtasiye açılmış. Şu bizim kırtasiye. Orada güzel şeyler var. Bak şey de açılmış Şenay.
Evet, kırtasiyeler de
Kırtasiye. Ay git şimdi
Şurada bir sürü bir şey.
açılmış.
sıralar, şimdi kuyruklar. Hadi gidelim bakalım.
Evet.
Ah ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Nerelere gitsek, nerelere gitsek.
İşte.
<laughs> Her yer açılmış. Şimdi kuyruklar göreceğiz bakalım. Buralara girsek mi?
Girelim.
Şenay Hanım. Ha bu sıraya. Allah'ım sıranın sonu gelmiyor. Dur.
Gelmiyor.
Allah.
Yok anne.
Evet, kalabalıklara çok karışmadan ama attık kendimizi dışarıya. 4 ay, 4 aydır. Oho! Sıraya girdik Şenay gerçekten. Ha? Dur.
Saat 15.20.
Şu an bir mağazaya girmeye çalışıyoruz. 15.20. Dur bakalım kaçta gireceğiz.
15.20 şu anda saat.
Şu an 2 sokak ötede sıranın sonu.
Evet. Şu an 15.20 saat. Bakalım kaçta geleceğiz.
Kaçta gireceğiz bakalım. Dur bakalım, bekliyoruz.
Şimdi kademe kademe.
<laughs>
Bu birinci kademedeyiz biz.
Şu
İkinci kademe şu durağın orası oluyor.
durağın orası. Dur orayı da çekeceğim birazdan.
Oradan.
Yani arada 2-3 durak falan var yani.
2 sokak var. Allah.
Yani
4. ayın sonunda insanlar çıldırmış olmalı bu.
otobüsün bir durağı.
<laughs> Gelip bizi bir çocuk aldı. Çok komik. Sayarak. Şimdi götürüyor bizi mağazaya.
Hayır, ikinci kademeye götürüyor.
Kaçıncı kademe? 2'ye mi götürüyor?
Şuraya götürüyorlar.
Ay pardon, ben mağazaya gidiyoruz zannettim. Pardon, çocuk bizi ikinci kademeye getirmiş.
Buraya geldik.
Geçmiyoruz orayı. Geçmiyoruz. <laughs> One minute.
Kadın giremedi kuyruğa, geri döndü.
Tüh, bizim arkadaki gitti. Neyse, mağazayı görüyoruz Mira, az kaldı.
Mağazayı ben görmüyorum.
<laughs> Birinci aşamaya doğru ilerliyoruz. Mira. Mira başardın. Birinci aşamadasın. Az kaldı. <laughs> Az kaldı.
Ben şu camı dalıp içeri girsem.
Giriyoruz. 25 dakikanın sonunda girdik. Yalnız çok beklemedik. Mira. Mira biz sana okul için tayt almaya geldik ya.
Ben şu çantalardan alacağım bir tane.
<laughs> Herkes daha.
Evet, XX small nerede? XX small.
Al, aa, çok güzel çanta.
Ben bir tane yazın
Tam de kullanmalık bu lockdown'da.
terlikler.
Bu terlikler süper Şenay.
<laughs> Nerede giyeceksek bunları? Bu yazda kapalıyız çünkü. Ha. Etek giymiyorsun be.
Ne giymiyorum lan, şort etek bu.
Evet. Güzel eşofmanmış.
Kalın o.
Eşofman alıp duracağız. Nerede giyeceğiz çünkü?
Ben bunun
Ben eteğe karşıyım, giymiyorsun. Giymiyorsun. Aldığımız etek 3 senede anca şimdi giyildi. O da daraldı artık biliyorsun. Onun için etek almıyorum.
Annem şort etek giyeceğim.
Şort etek mi?
Evet.
Hani nerede şort etek?
Şort etek.
Hayır, bildiğin etek.
Şort etek dedi, yine etek, şort etek diyor.
<laughs> Altına sen şort giyeceksin herhalde. <laughs> Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar gerçekten burada 4,5 aydır her yer kapalı olduğu için insanlar böyle akın akın. Sadece bakkallar, marketler açıktı. Evet, Şenay da yumuşacık yumuşacık bütün her şeyi.
Ama bunlar nerede giyecek?
<laughs> Nerede giyeceksin ya? Yaz geldi. <laughs> Bula bula bunu buldu. <laughs> Çok güzel. Ne?
Ve bir bunu istiyor.
Everyday happiness. Evet.
Ben bakarım bu kısım güzel bu. Bu kısım bana uygun.
Güzel. Biz artık yetişkin kısmı XS'lere bakıyoruz Mira'ya. Değil mi?
Şurada çok şey var bir de böyle rengarenk rengarenk sevmiyorum.
Çocuklarda bulamıyoruz. Bakalım ama oraya da. Takacak mısın bu şapkayı, emin misin?
Evet.
Sen hiç şapka takmazsın ama.
Kıvıramıyorum ama.
Bak, emin olmadığın şeyleri alma. Bu birazcık büyük ama sana. Ay, seni görmüyor. <laughs> Biraz büyük gibi Mira. Neredesin? Takacak mısın?
Evet.
Gerçekten.
Şu da yumuşacık.
Takmazsan ben zorla takacağım kafana.
Şu yumuşacık ama
Evet, öyle yumuşak şeyler alsan. Öyle giyiyorsun çünkü.
ya şundan arıyorum, şundan.
Kısa tayt. Onu yukarı çocuk bölümüne bakalım.
Çocuk bölümüne.
Geç bakalım. Deri yetişkinden buluyoruz da. Alt olmaz, pantolon, tayt falan.
Altta aldım bir tane.
Bu çocuk reyonu çok tatlı ya. Artık alamıyoruz minicik minicik. Bak şurada taytlar var Mira. Senin yaşına göre var mı bak bakalım.
Short tight ama tight short diyor.
Tamam, orada olabilir.
Böyle.
Bunlar çok küçük, yok. Şu arka taraf senin yaşın galiba. Burası çok küçük. Şimdi sıra geldi kasaya. Kasa sırası bekleyeceğiz.
Şöyle bir takım aldım. Üstünden çıkardım şimdi, o yüzden şey.
O giyilir tam buranın havalarına. Uzun kollu falan.
Böyle bir ne denir buna?
Evet.
Hırka gibi bir şey.
Hırka, pantolonu var. Bence bu yaz başka bir şey alma.
Ve pantolonu var şöyle takım.
Bunlarla. Bunu da her şeyle giyersin. Süper.
Bunun içine
Mira'ya bol bol şeyler. Üstüne yapışmayacak.
sonra bu şortu aldık.
İlerliyoruz. İlerle bakalım. Şu mavide duracağım. Mavide duracağım.
Yoruldum. <laughs>
Dur.
Üstüme üstüme geliyor araba.
Başka?
Heh, sonra şunu aldık.
Ya onu nasıl giyeceksin bilmiyorum. İlerle. <laughs> Sen yerden kalksana ya.
Allah'ım.
Vay, sıra çabuk geliyor Mira. Vay, Marveller de güzelmiş.
Gerisini sonra gösteririz. Yerde sürünmek istemiyorum.
Ha? Sürünme yerlerde.
Sonra bir tane
Aa, sıra geldi, inanmıyorum, yürü. Çabuk geldi. Lipstik almıyoruz, yeter. Evdeki lipstikler yeter.
şimdi
Buralarda çok kuyruk yok. Ha?
alışveriş merkezine gideceğiz şimdi.
Şimdi evet, yine 4 ay üzerine bir AVM'ye gireceğiz.
Evet.
<laughs> Bakalım ya.
Yemek falan yiyeceğiz.
Of. Türkiye'de valla açıktı çoğu yer.
Sonra burada oyun parkı var bir tane, böyle zıplama, trampolinler var yani şey bağlı, onlara gideceğiz.
Gideriz çocuğum, gideriz. Çocuk bir senedir zaten gidemiyor böyle şeylere. Ha? Bilmem nerelere gitsek? Nereye gitsek Ege?
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ne güzel yerler, ne güzel açılmışlar. Ne güzel açıldılar, ne güzel açıldılar. Koşun. Koş Mira, al. Al, sırada bekledim bir saat.
Ya bir ayakkabı aldık ya.
Şunlar için bir saat Kendim olsaydı çıkmıştım o sıradan.
Bir ayakkabı aldık.
Ah, vallahi insanlar delirdi ya.
Bir ayakkabı aldık, bir şort aldık, başka bir şey almadık.
Vallahi o sıra neydi ya? 40 dakika.
Önümde 5 kişi falan vardı ya.
Ne işte o 5 kişi bitmek bilmedi. 40 dakika falan sürdü. Yok, bir daha bütün yaz hiçbir şey yok bence. <laughs> Bütün yaz hiçbir şey almıyoruz.
Çok mutluyum kıyafetlerimle.
Evet işte 4 ay kapalının sonrası böyle oldu arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Ben de onu bir göstereyim dedim. Herkes çıldırmış gibi geziyordu. Ama saat 6 ve her yer kapattı yine.
Bazıları da gerçekten
Bir bizim kırtasiye açık. Her taraf boş. Kapandı. Biz de kapatacağız birazdan. Ve saat 6 ve sokaklarda gördüğünüz gibi kimse kalmıyor. Burası böyle oluyor. Deminki o yoğun kalabalık saat 6 olunca korkudan eve gidiyorlar, değil mi?
Evet.
Aynen.
Kimse dışarıda kalmıyor.